Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.
ATV ekranının duygu yüklü macerası Ben Bu Cihana Sığmazam'ın setinde bu kez yapımın çok özel isimleriyle en etkilendikleri anları ve mekanları konuştuk. Ethem karakteriyle dikkat çeken Kerem Kupacı, Şile'deki ev çekimlerinde karşılaştıkları ve çok şaşırdığı enteresan ayrıntıdan bahsediyor.
Şimdi geldiğiniz yer Şile'de bizim kendi evimiz, dizide de öyle göreceksiniz. Burada kurtlar var. Gerçek kurt onlar. Gerçek kurtlar var. Onları da göreceksiniz yani. Onları da seyredeceksiniz. O yüzden çok ilginç oluyor onlar. Yani vahşi hayvanlar ama insana alışıklar. Çok ilginç oluyor onlarla beraber olmak.
Bana bak lan, bir kez soracağım. Cevap vereceksin. Yoksa bu yanımdakinin el şıklatmasıyla bu dünyanın en güzel hayvanlarının en çirkin tarafıyla karşılaşacaksın. Bunların çeneleri 700 ila 750 kilo basar. Ayrıca...
Yakup. Beni ayı boğan Yakup tuttu abi.
Ulan daha bir şey sormadım ki.
Başarılı oyuncu Ziya Kürküt'e dizi içinde sahnesinin geçtiği ve en sevdiği mekanı sorduk. Bakın başarılı oyuncudan nasıl bir esprili yanıt aldık.
Şimdi takdir edersiniz ki bizim, daha doğrusu benim bulunduğum mekanlar ya mezarlık, <laughs> tövbe estağfurullah, ya hastane ya da ev. Hani bunların üçünden seçim yapın derseniz evi tercih ederim <laughs> tabii ki. Ben ve arkadaşlarım gençliğimizde daha çok para kazanmak ve ailelerimize daha iyi bir hayat kurma hayaliyle olmadık işlerin ucundan tuttuk. Kumar borcu tabii ki şakaya gelmez, biliyorum. Ama birkaç hafta zamana ihtiyacım var. Bir aksilik oldu. Bugünlerde yüklü bir miktar para geçecekti elime ama olmadı.
Güzel oyuncu Burcu Binici Özbekistan sekanslarından övgüyle bahsediyor.
Özbekistan'ın renkleri muazzam. Tabii Mezopotamya olduğu için orada toprak renklerinde böyle falan değişik bir renk. Maviler, topraklar. Ben hoşlandım. Kendi adıma hoşlandım. <laughs>
Adamların Türkiye şefini öldürdün Cezayir. Hem de dalga geçer gibi bunu adamların kendilerine yaptırttın.
Eksik cümle Dumrul. Onlar benim abimi ve ailesini katlettiler. Ben de onların kitaplarındaki hükmü uyguladım.
Semerkant oldukça etkileyici bir coğrafya.
Ya Özbekistan, Semerkant çok güzel bir şehir, büyülü bir şehir, çok tarihi bir şehir. O tarihten çok etkileniyoruz zaten. Ve çok sıcaktı ama insanları çok sıcak, bizi çok sıcak karşıladılar. Şehir çok güzel.
Doğası çok güzel. Vallahi çok güzel şeylerle ayrıldık.
Yeni bir problemimiz var. Yalnız konuşmamız gereken bir konu.
Yalnız konuşmak için daha kalabalık bir yer bulamadın mı?
Sevilmeyen yol en kalabalık olduğu zaman bile ıssızdır.
Soluksuz bir macerayı film tadında çekmek hiç kolay değil. Bu işin zorlu yanları da var. Hakan Karahan, Semerkant çekimlerinde yaşadıkları güç anlardan bakın nasıl bahsediyor.
Ben arabada 48 dereceyi, dışarıda 45 dereceyi gördüm. Çöldeki sahnelerde biz oynarken ekip halinde herkes koştururken aralarda ambulanslar girip birilerini götürüp tekrar kendine getirtip tekrar sete geri getiriyordu. Sıcaktan dolayı çok zordu. Meşhur camilerin içerisinde çekimlerdeydik. Tabii ki o görkem aynen kartpostallarda gördüğünüz gibi ve belgesellerde gördüğünüz gibi. Ama tabii biz çekim esnasında orada olduğumuz için, ondan sonra apar topar başka mekanlara gittiğimiz için, boş günümüz de çok fazla olmadığı için ayrıca turist gibi gezemedik. Ama dokuyu gördük, tattık. Yemekleri de ayrıca kilo aldırıyor, söyleyeyim.
İnanmak başka, kanıt başka bir şey.
Kanıt inancı öldürür diyorsun.
Tam da öyle. Bırak onlar Cezayir Türk'ün yaşadığına inansınlar. Biz kanıt bırakmayalım yeter.
O biraz zor olacak. Kanıt için epey çabalamışlar. Geçmişin hesabını sormadan bu işi kapatmayacaklar. Seni öldürdüklerini düşündükleri için o defteri kapatmışlardı. Şimdi bu görüntüler ellerine geçince o defter yeniden açıldı.
Gelelim Ben Bu Cihana Sığmazam oyuncularının şimdiye kadar izlediğimiz bölümler arasında en etkilendikleri sahnelere. Şüphesiz Cezayir'in yıllar sonra Türkiye'deki ailesiyle karşılaştığı anlar oldukça sarsıcı.
Her biri çok duygusaldı ama en çok beni etkileyen dersem duygusal anlamda kesinlikle hastanede babamın babam olduğunu anladığım sahneydi sanırım.
Anne. Söyle. Bu adam kim? Kim?
Çektiğimiz her sahne ziyadesiyle etkileyici sahneler. Ama şöyle söyleyebilirim ki Cezayir'le Leyla'nın karşılaşma sahnesi gerçekten çok etkileyici bir sahne ve ben orada çok etkilendim.
Erkan Sever, Cezayir'in yokluğunda farklı taraflara yönelen Orhan'ın Cezayir'in dönüşüyle yaşadığı şaşkınlığı anlatan sahnede zorlandığını dile getiriyor.
Çok güzel bir oyunculuk anıydı benim için. Çok güzel bir tirattı. Çok keyif aldım. Çok güzel bir sahneydi. İçimde fırtınalar koparken ve hani saklamam gereken bir sürü şey varken bunların hiçbirini belli etmeden çok naif bir şekilde sahneyi oynamam gerekiyordu. Ve herhalde başardığımı düşünüyorum o sahneyi. Yani benim için o sahne diyebilirim. Onu oynamak çok keyifliydi.
Abim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dur bir bakayım sana. Yıllar sana yaramış. Bıraktığım gibi duruyorsun.
Eyvallah.
Son olarak Ali Seçkiner Alıcı'nın yanındayız. Bakalım başarılı oyuncu içinde bulunduğu hangi sahneden etkilenmiş?
Kurbanın Cezayir'in emanetine yeterince sahip çıkamadığı için intihar etmeye karar verdiği sahne ki henüz bilmiyordu Cezayir'in yaşadığını. Benim için önemli sahneydi oyunculuk açısından, duygusal olarak da türlü duygu katmanları içerdiği için. Sanıyorum başa çıkabildik. Sahneyi çektiğimizde herkes mutluydu çünkü oradan yola çıkarabildik. <laughs> Onu söyleyebilirim yani.
Ben bu Cihana Sığmazam oyuncularına teşekkür ediyor. Salı akşamki yeni bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.